Hatay'da bulunuşumuzun sebebi sadece hatırlamak, konuşmak ya da geçmişimizin hüznünde kaybolmak değil. Biz bugün buraya kuru bir Kadınlar Günü kutlamasına değil, kökleri yıkıma dayansa da dalları geleceğe uzanan yeni bir başlangıcı inşa etmeye geldik. AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz, kadın bakan yardımcılarımız ve tüm deprem bölgesindeki belediye meclis üyelerimiz, il başkanlarımız ve bölge teşkilatımızla birlikte Türkiye'nin dört bir yanından Hatay'ımıza destek vermeye hazır kardeşleriniz olarak buradayız. Sadece bizler değil, işte Kadın Kardeşim Projesi kapsamında ülkemizin çeşitli bölgelerinden güçlü, akıllı ve başarılı ak yürekli iş kadınlarımız da burada. Değerli Hataylı kadınlar, çok kıymetli kardeşlerim. AK Partili kadınlar olarak yıkımın ardından gücümüz yettiğince mücadelemizin her anında yanınızda olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Ama biliyoruz ki sadece ayağa kalkmak yetmez. Şimdi yürüme, ilerleme ve elde olanlarla yeniden üretmeye başlama zamanı. Hatay acıyı gördü, depremi yaşadı ve deprem yalnızca binaları değil, hayatları da alt üst etti. Birçok kadın için yalnızca bir ev değil, bir hayat mücadelesi de enkazın altında kaldı. Umutla kurulan işler, ürettiğiniz onca emek parmaklarınızın arasından kayıp gitti. Ancak biz biliyoruz ki kadın demek dirayet demektir, kadın demek güç demektir. Bu ülkenin kadınları yalnızca kendi hayatlarını değil, başkalarının hayatlarını da onarabilecek kudrettedir. İşte tam da bu yüzden bugün buradayız. Bu öyle bir görev ki siyasetin de ötesinde sadece bu vatanı paylaşmanın verdiği bir kardeşlikle yanınızda olmayı gerektiriyor. Ellerimizi işte böyle bir duygu ile sizlere uzatıyoruz. Bugün bir köprü kuruyoruz. Bir tarafında Hataylı cesur, cesur kadınlar, diğer tarafında ise Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen deneyimli siyasetçi ve iş kadınları var. Bu köprüden geçecek her bilgi, her destek, her güven dolu söz şehrimizde yeni hayatlar inşa edecek. Danışmanlık, mentörlük, eğitim, iş ağları ne gerekiyorsa, neye ihtiyaç varsa burada olacağız. Çünkü biz birbirimize yetebiliriz ve birbirimizi yine ancak biz büyütebiliriz diyoruz. Biz bugün sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle kadınlarımızı daha da güçlendirmeye geldik. Çünkü bir kadının güçlenmesi demek toplumun güçlenmesi demektir. Bir annenin çabasının karşılığını bulması, bir çocuğun geleceğe güvenle bakması demektir. Ve kadının iş gücü ülkemizin kalkınmasında, güçlü Türkiye'nin inşasında vazgeçilemeyecek bir ön- önemdedir. AK Parti Kadın Kolları olarak işte Kadın Kardeşim projesi için kollarımızı sıvadık.
Gücünüzün azaldığı yerde size omuz vermeye hazır kız kardeşleriniz inşallah bugün birçok hayalin gerçekleşmesine katkıda bulunacak. Deneyim cesaretle, girişim destekle, emek bilgiyle buluşacak. İçinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı yalnızca sabır ve şükrün değil, aynı zamanda paylaşmanın da en güçlü halidir. İmkanları eşitlemek, çabayı ve fırsatları çoğaltmak demektir. Gerçek bereket sofraları açmak kadar yolları açmakta da saklıdır. Bugün işte bu niyetle buradayız.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza Hatay'ımıza verdiği destek için, önem için şükranlarımızı sunuyoruz. Hatay'ımızda yüz elli üç bin hak sahibi var ve iki bin yirmi beş yılı içerisinde inşallah bütün evlerimizi teslim edeceğiz diyorum. Ve bir erkek olarak, bir kardeşiniz olarak eğer AK Parti yirmi üç yıldır iktidardaysa, her seçimi kazandıysa buradaki gerçek pay kadınlarımızın ve kadın kollarımızındır diyorum.